Evet dostlar, şimdi Cante hissesini analiz edelim. Videonun başında şunu söylemek istiyorum. Burada paylaşılan hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Zarar edebilirsiniz. Cante'yi yorumlamaya başlamadan önce şunu da belirtmek istiyorum. Cante hissesi bildiğiniz üzere sığ bir hisse. Sığ bir hisse olduğu için bazen sürpriz gelişmelerin yaşanabildiği bir hisse. Şu an Cante ile alakalı birinci hedef noktası yirmi iki nokta elli altı görünüyordu. Burayı biz gördük. Üstüne de çıktı hatta. Sonra düşüş formasyonu neticesinde bakın yükseliş formasyonu burada, düşüş formasyonu burada. Tekrar yükseliş formasyonu oluştu. Burada grafiği şu an yirmi iki elli altı, yirmi altı altmış altı şeklinde görünüyor. Bilginiz olsun. Dediğim gibi Cante hissesinin kademe derinliği biraz düşük olduğu için riskli bir hisse. E, mutlaka sağlıklı bir takip stratejisi oluşturmanızı tavsiye ederim. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ihmal etmeyelim.